Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeniden Trader Income'la beraberiz. Biliyorsunuz yakın zamanda ödeme kanıtlı videosunda yapacağımı söylemiştim ve şu anda yüz dolarlık çekilebilir bakiyem var. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. Hani daha doğrusu yatırımımızı yaptık ama şu anda istediğimiz zaman o yatırdığımız miktarı çekebiliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte onun çekimini gerçekleştireceğim. Buradan hemen geldim, bakiye kısmına basıyorum. Bakiye kısmına bastıktan sonra buradan para çekme kısmına giriyorum. Para çekmede bakın şu an yüz dolarımız var. Buradan U S D T T R C yirmiyi seçiyoruz. Çekmek istediğimiz miktarı yazıp Enter'a basıyoruz. yüzü yazdık. Ve şu anda bakın para çekme talebimiz oluşturuldu. yüz dolarlık para çekim talebimiz oluşturuldu. Şu anda para çekme talebimizi verdik. Ben hemen videoyu durduruyorum. Sistemden ödememizi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden geldim çünkü ödememizi başarıyla aldık. Burada ödeme gönderildi dedi fakat ödeme gönderildi dedikten sonra hesabımıza yansımadı. Galiba TronLink'te o sıra bir sıkıntı yaşandı. Yaklaşık on yedi on sekiz dakika içerisinde hesabıma para ulaştı. Herhangi bir problem olmadı. Yani bu onay geldikten sonra ben direkt TronLink'e baktığımda yoktu. Tax I D'ye baksaydım görebilirdim büyük ihtimal. Hani çok büyük bir ihtimal dediğim gibi TronLink'ten kaynaklı bir sıkıntı oldu. Çünkü bu sistem bu mesajı attığında ödemeyi yapmış oluyor. Ve TronLink'te global bir borsa olmadığı için onay almadan direkt bakiye hesabıma yansıyor ama yansımadı. Büyük bir ihtimal TronLink ile alakalı bir sıkıntı oldu dediğim gibi. Sistem herhangi bir problem olmadan bizlere ödemesini başarıyla yaptığımızı söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere herhangi bir sıkıntı olmadan sistemden başarıyla ödememizi aldığımı söyleyebilirim. Şimdi dilerseniz artık sistemin geri kalan şeylerini de sizlere anlatabilirim. Dediğim gibi sistemden ödeme bu şekilde alınıyor. Zaten az önce gördünüz. Tekrardan bir anlatayım, üstünden geçeyim. Para çekme kısmına girdiğimizde burada görmüş olduğunuz çekilebilir miktar kısmı var. Buradan işte ne kadar miktarınız varsa zaten gözüküyor. Ödeme yönteminizi buradan seçiyorsunuz. Gereklilikler kısmına girdiğinizde burada sisteme kendi cüzdan adresinizi ekleyebiliyorsunuz. Cüzdan adresinizi ekledikten sonra para çekimini gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Burada zaten görmüş olduğunuz üzere ben zaten ilk videomda burada kendi U S D T adresimi eklediğim için tekrardan bir ekleme gerçekleştirmedim. Ama siz cüzdan adresinizi eklemediyseniz az önce açtığım gibi siz de bu kısmı açarak buraya mesela diyelim Bitcoin adresinizi ekleyeceksiniz. Bitcoin'e basıp buradan işte gireceğiniz cüzdan adresini buraya yazıp enterladığınızda direkt Bitcoin adresiniz kaydedilmiş oluyor. Şu an ben iptal ettim. Bakiyenizi yeniden doldurun kısmına bastığımızda buradan yatırımlarımızı yapabiliyoruz. İşte Bitcoin, U S D T ve Ethereum üzerinden sisteme yatırımlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben burada diyelim U S D T yatıracağım. U S D T'yi seçiyorum. Minimum otuz dolarlık bir yatırım gerçekleştirebiliyorum dostlar. Mesela diyelim yüz dolar yatıracağız. yüzü yazdık. Enter'ladık. Ardından karşımıza direkt bir Q R kod çıkıyor ve yatırım yapmamız gereken bize adresi veriyor. Bu adrese yatırımı gerçekleştirdikten sonra yaklaşık üç dört dakika sonra hesabımıza yatırım otomatikman geçiyor. Ve Moskova saatiyle on sekiz sıfır sıfır yirmi iki sıfır sıfır saatler arasında direkt buradaki bakiyemiz aktif yatırıma işleniyor ve artık buradan faiz gelirleri elde etmeye başlıyoruz. Yani sistemin mantığı bu şekilde çalışıyor. Ne kadar sürer bu sistem maalesef hiçbir fikrim yok. Fakat dediğim gibi hani Telegram botları genellikle scam oluyor fakat bu sistem herhangi bir şekilde bir scam bir bot değil. Ayrıca zaten dediğim gibi tüm monitör sitelerinde şu anda reklamı dönüyor.
Bilmiyorum yani ne kadar gider ama umarım bir iki ay gider ve bize güzel kazançlar sağlatır. İleride zaten yeni bir yatırım yapacağım videoda yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdilik hani bu şekilde yaptığım yatırımı direkt çektim sizler için ödeme kanıtlı video olsun diye. Daha sonradan tekrardan yatırım yapıp sonrasında aldığım karla birlikte çekim gerçekleştireceğim zaten. Ana menü kısmına girdiğimizde ise dostlar bakın burada görmüş olduğunuz üzere sistemin destek hizmeti var. Burada kendi kanalları var. Buradan hepsinin takibini yapabilirsiniz. Bakiye kısmına bastığınızda burada kendi bakiyenizi, işte aktif yatırımınızı vesaire görebiliyorsunuz. Onun dışında bilgi kısmında da burada sistemle alakalı detaylıca her türlü soruyu bulabilirsiniz. İşte nelerdir, nedir, ne değildir hepsini buradan okuyabilirsiniz. Sistemle alakalı her şeyi burada bizlere vermiş. Ana menü kısmında yapı kısmı var. Yapı kısmından kendi referanslarınızı buradan takip edebiliyorsunuz. İşte birinci kişiden ne kadar kişi üye olmuş, ikinci kişiden kaç, üçüncü kişiden kaç, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda da almış olduğunuz yatırımları vesaire görebiliyorsunuz dostlar. Bakın benim bir verim yok henüz. Bilgi kısmına geldiğimizde ise burada kendi referans kazançlarımızı görebiliyoruz. Ana menü kısmında ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmından burada işte hakkında kısmını okuyabilir. Dili seçebiliyoruz. Gereklilikler kısmından kendi cüzdan adresimizi sisteme yerleştirebiliyoruz. Hakkımızda kısmında da yine sistemle alakalı bilgiler mevcut. Burada kendi YouTube videoları var. Buradan da yine sistemle alakalı detaylıca bilgiler arabilirsiniz. Burada zaten diyor ekibimiz tam on üç yıldır internetten para kazanıyor. Çeşitli alanlar için çalışma tavsiyeleri veriyoruz falan diyor. Burada da işte bu botu oluşturanın German Earnings diye bir kişinin olduğunu bizlere burada yazmış. Onun dışında zaten söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok bu botla alakalı. İşte bakiye kısmını buradan, referans kazançlarını buradan görebiliyorsunuz. Ayarlar kısmı zaten burada da mevcut. Ana menü kısmından da dediğim gibi bakiye kısmına gelerek buradan sisteme yatırım yapabilirsiniz, çekim yapabilirsiniz. Çekimi de zaten az önce gördünüz. Hangi ödeme yönteminden alacaksanız onu seçip sonrasında çekeceğiniz miktarı yazdığınızda ödeme talebiniz oluşturuluyor. En fazla yirmi dört saat sürüyor ama genellikle gelen ortalama çekim süresi dört saat diyor. Hatta onu da göstereyim. Para çekmeye bastığımızda burada diyelim mesela bunu seçtik. Hatta burada çıkacak mı bilmiyorum da mesela diyelim buna bastık. Yetersiz bakiye diyor, şu an çıkmıyor ama az önce zaten ben çekimi yaparken söylemiştim. Bakın burada yazıyor, para çekme süresi ortalama dört saattir. Maksimum para çekme süresi yirmi dört saattir diyor. Burada bununla alakalı bilgiyi de görebiliyoruz. Sistem bu şekilde. Bu Telegram botu da bu şekilde dostlar. Zaten dün de bir inceleme videosu yapmıştım. O videoda nasıl yatırım yapılır onu da göstermiştim. O videoyu da şu anda i butonuna basarak bakabilirsiniz sağ üstten. Diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca videomu sonlandırmadan önce her videomuzda olduğu gibi yine açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin, uygulamaların hepsi birer merkeziyetsiz Ponzi sitesidir. Ve bu tür uygulamalar her zaman kapanabilen ve her zaman zarar etme olasılığı olan sistemlerdir. Yani biz bunlarda ne kadar kar etme olasılığımız olsa da zarar etme olasılığımızın olduğunu unutmayın. Kısacası demek istediklerim bunlar. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.